Evet, öncelikle herkese iyi akşamlar. Sözlerimi Fenerbahçe'yi tebrik ederek başlamak istiyorum. Bugün kesinlikle finali kazanmayı hak eden taraf Fenerbahçe'ydi. Oyunun başında bizim eee, çok basit hatalarımıza bağlı eee, pozisyonlara girdiler ve bunu değerlendirdiler. Biz dersimizi iyi çalıştığımızı düşündüğümüz bir maç öncesinde böylesine basit hatalarla eee, geriye düşmek, takımımızın da elli beş maç oynamış gerçeğini kabul ettiğimizde bu kırılgan yapıyı son dört beş hafta toparlamıştık ama bu maça yansımalarını gördük. Hamle yapmaya çalıştım otuzuncu dakikadan sonra. Oyun biraz daha bize geldi. Pozisyonlara girer gibi olduk. Yine Fenerbahçe etkili gelmeye çalıştı. Yani maçın genelini değerlendirmem gerekirse finali hak eden taraf kazandı. Oyuncu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Onları tebrik ediyorum. Ellerinden gelin, geldiğince kendi potansiyellerince çok iyi bir sezon geçirdiler. Ligi yine ilk beşte bitirdik ama ne yazık ki Avrupa Kupalarına gidemedik. Avrupa Kupalarında son on altıya kaldık. Bugün de finalde Fenerbahçe'yi kaybettik. Ee, genel anlamda maçla alakalı söyleyebileceğim sözler bunlar. Tabii sözünüzün, sorunuzun sonundan başlarsam e, beş, e, burada yani e, Fenerbahçe'nin kadrosunu düşündüğünüzde, bizim kadromuzu düşündüğünüzde arada çok ciddi kabul etmemiz gereken farklılıklar var. E, bugün oyuna girmeyen oyuncuları birçok e, takımda, büyük takımda bile oynayabilecek oyuncular Fenerbahçe'nin. Çok güçlü bir kadrosu var Fenerbahçe'nin. Yani buraya kadar elli beş maç onlar da oynadılar ama yani çok daha derin bir kadroyla mücadele ettiler. Benim oyuncu grubumda kendi güçlerine göre çok iyi mücadele ettiler. Elinden gelen her şeyi yaptı oyuncularım. Ben genel değerlendirmemiz gerekir ise e, yani maçın senaryolaştırdığımız kısmını kırkıncı dakika uygulamaya başladı benim takımım. Fenerbahçe'nin savunma arkasındaki vermiş oldukları boşlukları ben üç gün boyunca arkadaşlara çalıştırdım ama maçın başından itibaren merkezi oynadılar, merkezi zorladılar. Fenerbahçe'nin en güçlü olduğu yeri e, anlatmaya çalıştım. Ama yine de burada benim tabii ki kendi üstüme almam gereken bir sorumluluk var. Demek ki ben tam anlatamadım arkadaşlarıma, buradaki oyuncu kardeşlerime. E, iki tane de maç oynamıştık aslında Fenerbahçe ile benzer. E, ki bence ligdeki maçlarda bugün oynadığımız performanstan çok daha iyi bir performans sergilemiştik. Bugün benim için bir hayal kırıklığı var. Finali kaybettiğimiz için. Oyuncu arkadaşlarım adına hayal kırıklığım var. Finale oynamak e, senede bir kere nasip olan maçlardır. Onu oynamak için de anları doğru oynamanız gerekir. Ben e, kendi adıma, oyuncularım adına üzgünüm ama hayat devam edecek herkes için. E, Fenerbahçe'yi bir kez daha tebrik ederim. E, çünkü gerçekten e, yani o an üç tane yapabilirdim. yedi tane yapma hakkım olsaydı yedi tane yapabilirdim. E, oyuncu özelinde değerlendirmiyorum hiçbir zaman. Bu bir takım oyunudur. Ama e, takımın maça iyi başladığını düşünmüyorum. Hata yaptıktan sonra da kırıldılar. E, bir e, hamle yapmam gerekiyordu. E, özellikle söylediklerimi özelinde değerlendirmeyen oyuncuları tercih etmek zorunda kaldım. Yoksa o üç oyuncu kadar bir üç dört tane de oyuncu değiştirme hakkım olsa yapabilirdim.
Yasin Bey.
Ee, hocam güzel bir sezonun ardından finalle noktaladınız. Ee, bu soruyu sezon sonu itibariyle sezon başında oluşabilecek e, haberlerin önüne geçmek için soruyorum. Sözleşmeniz devam ediyor. Ama size daha önce yaptığımız konuşmalarda, basın toplantılarında benim e, Sayın Başkan'la aramdaki diyalog çok farklıdır. İşte gerekirse durum değerlendirmesi yapabiliriz. Önümüzdeki yılda Avrupa hedefi de yok Medipol Başakşehir'de. Kararınız e, ne olacak? E, devam edecek misiniz bu sözleşme sonuna kadar yoksa e, gözden geçirme durumunuz olabilir mi durumunuzu?
Yani ben tabii çok fazla biz yaptığımız işi e, detaylandırarak, tabiri caizse biraz ballandırarak anlatmıyoruz. Benim öyle bir hayatımda, futbolculuğumda da bu böyle olmadı. Teknik adamlığımda da böyle olmadı. Ama hatırlatmakta fayda var. Ben bu kulübe geldiğimde e, bu kulüp düşmeden son iki haftada kurtulmuş. Sezona başlamış, sekiz maçın altısını kaybetmiş. E, ben geldiğimde on yedinci sırada olan bir takımdı. Seneyi dördüncü olarak bitirdi. altmış beş puanla, bu sene de altmış iki puanla bitirdi. Ben kimin ne dediğinin çok fazla futbolcuyken de benim adına değeri yoktu. Şu anda teknik adam olarak yolun çok başında olmama rağmen yine çok fazla değeri yok. Ben neleri iyi yaptığımı, neleri doğru yaptığımı, neleri kötü yaptığımı, neleri yapamadığımı gerçekten çok öncellemesi olan bir insan olduğumu düşünüyorum. Ben bu kulüpte önemli işler yaptım. Hem futbolcuyken hem teknik adamken. Oyunculara bir hedef belirledim. Ben buraya geldiğimde son yirmi beş maçının on altısını kaybetmiş takım vardı. Ee, bizden sonra sekseninci maçta on altıncı maçını kaybetti bu takım. Ee, böyle değerlendirmeler yaparsak ne yazık ki anlatmak zorunda da kalıyoruz bazı şeyleri. Ama Türkiye'de de cümlelerinize biraz benle başlamanız gerekiyor. Bizim gibi müteva-, mütevazı olduğunuzda herkes biraz daha başka bakabiliyor olaya. Benim görevi bırakmam için bir şeyim yok. Sadece hedeflerim büyüdüğü noktada kararlar alırken hedeflerimin doğrultusunda kararlar almam gerekirse bunu yapmak durumunda kalırsam onu da Göksel Gümüşdağ'la konuşarak yaparım. Onun dışında bir seneden mukavelem var. Futbolcuyken de kararlarımı alırken Göksel Gümüşdağ'la istişare etmeden almadım. Teknik direktörken ki şu an benim kulübümün başkanı kendisi. Onunla konuşmadan karar almam. Ama benim önümüzdeki seneyle alakalı kendi şu an için düşüncem daha güçlü bir takım kurup önümüzdeki sene yine hedefe oynayan bir Başakşehir'le yola devam etmek. Ama başkanın başka bir isteği olursa da başımla beraber hiç de sıkıntı olmaz. Karar alırız beraber yani.
Aslında o da etkisi var.
Tabii yani bu biz, biz de bu sene Avrupa Kupalarında ülkemiz adına bir, e, Fenerbahçe ile Sivasspor'la beraber Trabzonspor bir dönem beraber iyi puanlar topladık. Belki son yıllarda e, U E F A'da toplanan puanların hesaplanması yapılsa belki bu sene en çok puan toplayan e, Türk takımları bizi, bizlerdik. Yani bunun yansıması da önümüzdeki seneye ne yazık ki olacak. Bu sene biz onu kaçırdık. Adana Demirspor'u tebrik ederim. Ligde bence bizden daha iyi performans gösterdiler Avrupa'ya katılmak adına. E, baktığınızda zaten Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray bunlar bizim bütçemizin dört dört buçuk katı bütçelerde oyuncu transfer eden takımlar. Onların da ilk üçte olması kadar doğal bir durum yok. Biz buraları ama zorlamaya yine kendimizce, gücümüzce, bütçemizce e, zorlamaya çalışacağız. Önümüzdeki sene ben burada kalırsam.
Tamam.
Soru var mı başka? İyi akşamlar.
Hadi hayırlı akşamlar olsun herkese.